Tekisin. Korkağın tekisin sen. Sen korkağın tekisin.
Sus!
Evet, korkaksın sen. Babandan korktun, evlenmedin benimle. Öyle korkuyorsun ki ondan, ölüsünden bile.
Yaptı çocuklar. Biraz da et getir.
Tamam, tamam.
Hancı!
Buyurun. Emredin.
Şu taraftan. Fıçının üstünde olandan doldur bana.
Aa, şaraptan anlıyorsun.
Öyle.
Hanımda gecelediğine göre nereden gelirsin?
Trabzon'dan. Tekneyle şarap getirdim.
Benim hana da getirseydin.
Bir dahaki sefere.
Hemen dönecek misin?
Birkaç gün daha kalacağım. Yahya Efendi'yi tanır mısınız?
Yahya Efendi?
Trabzonlu Yahya Efendi, babam bahsetmişti. Babası bizim Trabzon'da kadıymış. Kadı Ömer Efendi. Şam'dan gelmişler. Yahya Efendi de 30 yaşına kadar kalmış, orada okumuş. Orada tahsil görmüş. Derken Sultan Süleyman tarafından İstanbul'a çağrılmış. Şimdi de İstanbul'daymış. Anlayacağın Sultan Süleyman'ın süt kardeşiymiş Yahya Efendi. Sultan Süleyman onu pek sever, hep abi diye hitap edermiş kendisine.
Aa, sen bizim Beşiktaşlı Yahya Efendi'den söz ediyorsun. Tamam tamam, tanıyorum. İstanbul'da hemen herkes tanır onu.
Nerede bulabilirim?
Beşiktaş taraflarında bir tekkesi var. Oradadır. Sahi onu aradığına göre bir hastan mı var senin?
Yo, şimdi bunu nereden çıkardın?
Yahya Efendi İstanbul'un en iyi hekimlerindendir. Hastan olmadığına göre muhtaç birisin ha?
Yok canım, muhtaç falan değilim.
Garip misin?
Hayır.
Öyleyse Yahya Efendi'yi niye ararsın be adam?
Hadi bakalım hadi. Afiyet olsun.
Ona teşekkür edeceğim.
Teşekkür ha. <laughs>
Hancı, buraya da şarap et getir.
Korkaklar! Hepiniz korkuyorsunuz. Evet, korkuyorsunuz. Ben korkmam. Çünkü ben Dimitri'yim. Dimitri ya. Dimitri'yim. Evet, Dimitri. Uyanım ben. Onlar bizim düşmanımız. Hey Niko! Onlar bizim düşmanımız.
Kimler?
Türkler, Müslümanlar, onlar düşman. Anladın ya Niko, düşmanımız.
Ve Dimitri. Onlar dediğim benim düşmanım değil. Çünkü düşmanlık görmedim. Senin de düşmanın değil.
Yok ya, nedenmiş o?
Çünkü senin en büyük düşmanın sensin. Kendinle savaşıyor ve yeniliyorsun. Yenilginin acısını da Müslümanlardan biliyorsun. Önce kendini yen de gör bir kere.
Korkak. Sen adi bir korkaksın.
Bana bak. Sarhoşsan sarhoşluğunu bil. Yoksa peşini çıkarırım senin, anladın mı? Söylediğimi duydun mu? Duydun mu? Allah kahretsin. Çık!
Tasavvuftan maksat güzel ahlak sahibi olmaktır. Güzel ahlaktan maksat başkalarına yük olmamak, başkalarının yükünü çekmektir. Tasavvuftan maksat zamanın en iyi şekilde değerlendirilmesidir. Zamanın en iyi değerlendirilmesinden maksat zamanı ne dünya ne de ahirete faydası olmayan işlere sarf etmemektir. Tasavvuftan maksat hürriyete kavuşmaktır. Hürriyete kavuşmaktan maksat nefsin isteklerine esir olmamaktır. Gelsene aşık. Gel. Ön tarafa gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yahya Efendi sizsiniz değil mi?
Öyle derler.
Bunu size getirdim.
Ne var içinde?
Şarap. Size bu fıçıyı vermeye yemin etmiştim. Kabul edin lütfen.
Peki beni tanıyor musun?
Tanıyorum. Çünkü bana yardım ettiniz. Bu yüzden size minnettarım. Ne olur hediyemi kabul edin.
İsmail Derviş, bir bardak getirsen. Misafirimizin ikramını geri çevirmek olmaz.
Ama efendim.
Çabuk ol aşık. Fıçıyı al bakalım aşık. Dolduruver aşık. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl olur? Ben şarap getirmiştim. Şarap da o.
Evet şaraptı. Ama senin temiz kalbin hürmetine süt oldu.
Baba?
Ne var?
Koçumu nereye götürüyorsun?
Satacağım.
Ama baba, o benim en fazla sevdiğim koç.
Hadi doğruca sürünün başına.
Ne olur onu götürme, başkasını götür.
Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.